Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle süper müper süper güzel bir oyunla karşınızdayız. Bugün gıcık bir oyun oynayacağız. Evet, gıcık bir oyun. Abone olup like etmeyi unutmayın ve geçelim. Evet, gıcık. Level bir. Evet, burada atlayacağız. Ee, evet, burada atlamayacakmışız. Bir de ee, buradan atlayacağız. Sonra buradan. Abicim orada reklam çıkabilir. Zaten şey yani. Ben ama atlarım. Yani atlarım der yani. Videoyu ayarlarken atlarım. İh. Abi ne yapıyorsun ya? Direkt eksi birden başladık zaten. Abi üstümüzden şey çıkıyor. Nasıl çek geçelim? Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ya bir saniye. İyi. Abi nasıl ya? Geri de gidemiyoruz bak. Üf, bak orada geri gidip geri dön. Neyse. Bismillah. Bismillah. Üf, abi, tam, şu, tam kenarda atlayacağız. Dur dur. <laughs> Küçük oldum. Ya neden bu kadar küçük bir oyun? Neden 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 ya? Üstte de P U B G Mobile reklamı var. Ne alaka? Oo, kandırırlar işte. Uy, bak yaparak geçtim sanırım. Belliydim. No, abi çok öldüğüm için adam bana. O gacıya bak abi, biz geçeriz. Tek tek seferde geçiyor. Bu ne ya? Abicim gıcık olmaya başladım artık. <laughs> Dur, şöyle mi yapacağız? Burada ne yapıyoruz? Ne gıcıklık çıkacak? O sonda yapacak. Yo, bir şey olmaz. Arkadaşlar internet kapatamıyorum o yüzden. Buraya gidiyoruz, sonra buradan. Sonra bir daha bundan. Ha, düşüyormuş. Bunu bilmiyordum. Düşüyormuş. Düşme. Ay abi ne gıcık. Ama bak arkadan düşürüyor arkadaşlar. Arkadan düşürüyor, tamam mı? Sonra oraya geliyor, düşürmüyor. Dur burada. Ve buraya da geçtik. Kolaydı. Atlayıp devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne çıkacak? Ne gıcıklık olacak? Bu sefer de arkadan gidiyor. Diyecektim, bu sefer yine kandırmacalı. Abi eksi on altıya ne ara düştük Allah'ını seviyorsan. Oy, bilmeden geçtim.
Ağlamak istiyorum. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah. Arkadaşlar abi siz de oynayın, deneyin. Vallahi ben burada onuncu seviyeye gelip gelemem bile. <laughs> Ya abi bu ne ya? Gıcık gıcık. Uçmasan. Devamı. Biliyorum gideceksin. Biz cahil değiliz. Gireyim hadi. Yok kardeşim. Bu arada devam etmemi istiyorsanız bu videoya on like atın. Videonun ismini söylemek istiyorsanız bu videoya ee, kaç olsun? yirmi like gelecek. Tamam mı? Eh, bu ne ya? Gıcık gıcık. Gıcık oyun. Ee, geçtim. Gel. Ah, ah, ah. Alalala. Hı hı. Biliyoruz. Sonra bunu da biliyoruz. Önden çıkacak. <laughs> Ağlamak istiyorum. Sen ya ben bu gıcık bu abi arkadaşlar bu kaç? dört otuz bir. Ha ben burada sanırım sekizinci bölümü kadar anca geleceğim. Hadi geç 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 sonra buradan. Biliyoruz. <laughs> Ağlamak ya bak. Bakın bu videoya on like gelse devamını açacağım. on beş like gelirse de oyunun ismini söyleyeceğim. Ve güzel. sekize kadar geldik. Ne, altın mı? Altın. Ha, biliyordum ya. Belliydi kardeşim, belliydi ya. Aa, abi gıcık mısın ya? İşte az sonra dur dur. Geçeceğim ya. Abi çok gıcık bir oyun bu. Hadi devamlı gelmesi istiyorsanız on beş like ya. Videonun oyunu ismini söylemek istiyorsanız da yirmi like çıkartıyorum. Bu ne ya? Ne gıcık oyunmuş. Valla bir de oynayasım gelmiyor ya. Geç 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 geç. Şimdi geri mi gideceğim? Bir daha gelme he. Bir daha gelirse öldürürüm. Evet. Level dokuza kadar gelebildik arkadaşlar. Geç. Arkadaşlar videoyu bitirelim hemen. Ee, spin diyor. otuz bir öldüm olduğu için. Ve burada çevirelim. Aa, bu kumar mı? Not today. O ne demek? otuz birinci ölümüşü.
Kesin alttan çukur çıkacak. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Ben büyük ihtimal çoğu yeri keseceğim, reklam olan yeri. Görüşürüz. Abone olup like etmeyi unutmayın. Tekrar hatırlatma yapayım. Videoya on beş like gelirse devamını çekeceğim. yirmi like gelirse oyunun ismini söyleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay. Ha gidem.